Şimdi, şimdi diyeceksiniz ki Aybüke sana ne? Sana ne Aybüke diyeceksiniz ama valla ben sizin birlikte olmanıza çok sevindim.
Yani çok belliydi zaten.
Be- belli miydi ya? O kadar değildi bence ama.
Belliydi herhalde. Özellikle de sen belli ettin Yasmin. Yok öyle boya yaparken pizza alıp gelmeler. Öyle geçiyordum uğrayayım dedim falan gibi tatlı küçük yalanlar.
Ya özellikle Yasmin nerede çok belli ettin biliyor musun? Sınıfta iyi özelliklerimizi sayıyorduk ya. Öve öve bitiremedin Tolga'yı.
Gençler tamam ya, çok da abartmasak mı? Utandırmasak mı?
Ayıptır söylemesi abisi. Bunlar ne yaptı biliyor musun? Daha doğrusu bunlar değil bu. Ortada bir gül vardı. Bu da o gülü gitti sakladı. Hiç konuşmam lazım. Bu o gülü sakladı. Defterin arasına koydu ve hala orada değil mi? Kurutuyor.
Oğulcan ya.
Allah Allah.
Kanka şimdi şöyle e, ben aslında onları gayet böyle samimi duygularla sakladım. Şimdi bu böyle geliyor böyle iğrenç iğrenç anlatıyor sana falan, hani o öyle senin kafanda.
Samimi. Tamam oğlum rahat ol lan. Abi tribi yapmayacağım sana ya. Anlaşıldı. Sevgilisiniz işte. De gül saklıyor ne?
Yaptık öyle bir şey.
Yapma oğlum öyle şeyler. Çıtayı yükseltme. Sonra biz uğraşacağız.
Döveriz.
O anlamda demedim.
Yok biz yine de dövelim ama ne olur ne olmaz.